Lan. Lan be. Çok uzun yürüdüm. Allah'ım yarabbim. Yine mi gitmedim? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Mustafa Burak. Bugün sizlerle birlikte uçağımızı gösteriyoruz. Ne yaptım ben söyleyeyim mi? Uçaktan gideceğimi sandım ama normalde gidememişim. Neyse arkadaşlar, şurayı kapatalım. Ve arkadaşlar bugün sizlerle birlikte e, emeklerimle iki gün iki günde bit iki üç günde bitirdiğim e, e, uçağımı gösterdim arkadaşlar.
Buraya canım çakmadı ya.
Neyse e, şimdi ben e, bunu buna bir bakacağım ve arkadaşlar gördüğünüz üzere e, burada uçağımın üst kanadı var. Sonra buraya bağlı yerleri var. Bu her uçakta var arkadaşlar.
Ben, ben acıktım.
Neyse e, şimdi e, burada e, uçağın kanadı var. Sonra da camları var. Neyse biraz ses geldiği için özür dilerim arkadaşlar. Burada da uçağın kapıları var. Burada da uçağın camı var. Burada da tekerleği var. Yanlarda da o uçağın şeyleri. Ah arkadaşlar bu çok kötü bir şey. Benim yanımda neyse ki bir toprak var. Nerede? Yok yok. Yok, glass. Glass blue. Yani çim blue. Yer blue mu? İçimden düşündüm neyse. Ya. Neyse arkadaşlar burada da bir horse var yani at. Horse de olmayabilir neyse. Şöyle bir yana altı doğru gidelim. Bakın burada da uçakları var. Yani kanatlarının altında. Bakın. Bakın neye benziyor bunlar? Hani ama burada spamdır var. Hay Allah neyse. Burada da uçanları var. Siz anlarsınız. Neyse. Yemin ederim ki ben yaptım. Arkadaşlar bu Turkish Airlines kanıtlamak için kanadına bakın. Turkish Airlines. Yani uçağın şurasına bakın. Turkish Airlines. Arkadaşlar bakın bu sorunlar var. Neden söyleyeyim mi? Yani Süper Craft. Ben ona Minecraft diyorum. İşte. Neden? Çünkü benziyor neyse. Yani Süper Craft'ta anlarsınız ya. Bakın. Buraya bir tablo koyuyor. Olmuyor. Buraya koyuyor. Olmuyor. Buraya koyuyor. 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 Olmuyor. Hep kırılıyor. Şakaydı arkadaşlar. Bu böyle değil yani. Bakın. Şöyle şöyle koyuyor. Arkadaşlar. Yani. Bu oyundaki şey söyleyeyim mi? Bakın dil ayarlayamıyorum yani. Mesela Türkçe yap, yani yapsam bile bir şey diyor. Kötü bir şey diyor. Yani.
Yapmıyor. Yani ben size öyle demek istiyorum. Burada yemek artığı kalmış. Heh, yemek artığını da yedik arkadaşlar. Bakın burada ne yazıyor? Turkish Airlines yazmaya boya yetmedi. Yani yer kalmadı. Bakın arkadaşlar. Şuradaki Creeper var ya. Bakın. Bu Creeper adına bize on like atın yani. Bu videoya on like gelsin. Hatta kanalımın abonesine on like olsun. Arkadaşlar lütfen like atın. Bakın kanalımız küçük, büyümeye çalışıyoruz. Eğer on like atarsanız hayatımı çiziyorum çekeceğim arkadaşlar. Neyse isterseniz uçağın içine geçelim. Önce bir pilot kısmına bakın. Yüksekte. E, yolcuların kısmı nerede? Altta. Şimdi neden anlarsanız. Çünkü uçak uçak pilot kısmı oraya uygundu. Bu nedenle Miss Balman videosu da gelecek. Hatta düşünüyorum bu nedenle dedim. Burada yolcuların bölümleri var. Bakın. Burada da bir Creeper maskeli ve Creeper kostümlü bir yolcumuz var. Selamünaleyküm kardeş. Aga. Neyse arkadaşlar, burada da uçan depo kısmı var. Buraya gelince ama aha da depodasın. Burada da bizim Selahattin Aga var. Aslında benim dedem de o. Neyse arkadaşlar, neyse devam edelim. Neyse buraya kırmayalım. Şöyle birleşik olsun. Arkadaşlar ne oluyor Allah'ım yarabbim. Neyse arkadaşlar bekleyin, videoyu durdurmam gerekiyor. Neyse arkadaşlar, her videoda müzik olur değil mi? Ben de müzik açtım. Benim mumu da değiştirdim. Çünkü orada insanlar seslerini duyar. Ben, ben de bağırarak onları rahatsız etmem diye buraya geldim. Neyse. Arkadaşlar oyunda cave sesi olmaması iyi bir fırsat. Çünkü ben cave seslerinden biliyorsunuz ki hiç hoşlanmam. Hatta sevmem bile. Hoşlanmadığımı biliyorsunuz çünkü mağara sesi. Duygu özlem gibi. Tam Duygu Özlem'in uçağı değil bura arkadaşlar. Burası benim uçağım. Bakın. Neyse. Bakın neyse. Şarkısı var zaten şu anda. Sanırım yok. Dur. Arkadaşlar yolcuların üstünün üstünden atlıyor böyle ana aa daranza. Bakın neyse burada da kokpit var. Yok kokpit değil, uçağın arkası var. Ne kokpiti be? Neyse kokpit pilotların kısmıydı. Pilotlar orada uçağı dürtüyorlar. Uçak da mecburen gidiyor. Uçak onları dürse Allah korusun. Uçağın en pis dürtmesi düşmesi. Hatta tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah. Bakın buraya, buranın şu kısmına gizli geçit yaptım. Şakaydı ama gizli geçit yapmadım. Sadece tablolar var. Burada stoklar var. Bakın burada neden fırın var? Hostes hanımlar yemek yapsın diye. Bizi izleyenlerden hostes hanım var. Bazı videolarımın yorumlarına e, hostes hostes hanım on iki yazsın arkadaşlar. Burada da kara kutu var. Kara kutu, kara kutu. Neyse. Ama birinin hostes annesi olması kötü. Çünkü daha daha çok ilgilenemez yani onunla. E, hep uçak olması gerekir ama hosteslerin de izin günü vardır. Yani arkadaşlar kitap okuyacağım. Hmm, tamam. Okudum, sandığın üstüne koydum. Sandık demişken içinde bir şey yok arkadaşlar. Siyah modunu yükledim ve de on altı çarpı on altı yükledim. Bakın burada e, sıçma odası var. Neyse arkadaşlar. Kısır bir kanal olması için burada da tuvaletinizi yapıyorsunuz. Buradan sifon çekiyorsunuz. Kapı açma ve sifon çekmeyi birleştirmek istedim. Komik olur. Neyse. Herkes sifon sesini duyardı. Neyse <laughs> buradan da çıkma yerleri var. Hostes hanımlar buradan çıkıyor. Neyse pilot kısmına da bir göz atalım derim ben. Bakın. Bir çıkalım. Buradan pilotlar sürüyor. Aman aman. Burada da dümen var arkadaşlar. Dümen yani, kapak yani bu kapaklar dümene benzediği için e, Plane Crash videolarında gördüm, Minecraft Plane Crash. Ben de yapsam mı acaba dedim. Uçağımın yapımı kolaydı. Sadece e, sıkılır diye neyse. Burada da e, işlemler var devre. Burada da acil durum sandığı ve e, kolu var şurada. Bir şey yapmıyor şu anlık. Ama uçak havada olunca yapar. Devreleri çalıştırır uçak bir şey olursa Allah korusun. Amin. Neyse arkadaşlar burada tuvaletim. Burada da burada da bir yer yaptım. Işığın üstünde bir yer. Yardımcı pilotun yanında da var. Bakın böyle. Burada da devam bir sandık var. Yardımcı pilotları severim. Ama ben e, en üst pilot olmak istiyorum. Böyle uçağın kapıları var burada. Ben şimdi bir çıkayım. Lan Allah. Zıban zıban zıban. Bakın. Uçağın tekerleklerine geçelim. Uçağın yerden uçağa kadar iki metre var. Bak aslında e, bir nokta seksen iki santim var. bir nokta seksen iki santim. Bakalım. iki. Minecraft'ın iki metresi bir nokta, gerçek hayatta bir nokta seksen iki santim. Yani bir yetmiş beş. Neyse arkadaşlar, benim boyum e, bir otuz santim. Yani bir metreden otuz santim daha büyük. Bakın burada uçağın tekerlekleri var. Şuralarda da uçağın öbür tekerlekleri var. Uçağa bir sürü tekerlek yaptım çünkü öyleleri var. Arkadaşlar Türkiye Airlines'i göstermiştim. Şurada tüccarı korumak için yaptığım bir yer var. Ama tüccar buradan kaçmış. Lan şşt, iyi kaçtı. Hatta ondan ticaret yapalım. Bakalım. Zümrüt istiyor bizden. Ama aga ben sana zümrüt, benim zümrütüm var mı? Evet varmış. Emerald. Köylülerden çıkmıştı. Adamın her şeyini almayalım. Tamam aldık. Neyse bunlar da hatıra olsun. Hatta şuraya ekelim. Tamam bu da bizim olsun. Hadi. Hadi bay. Bunu büyütebiliyoruz mu? Kemik tozu. Kemik tozu. Bakın. Bu büyüyor mu? Yok, tek kalıyor ama bu iyi. Neyse arkadaşlar, e, bu kadardı. Böyle uçaklar da var yanlarında. Hatta uçan pervaneleri burada da var. Bunu yapmam kolaydı ama çok fazla vakitim olsa ve kıs, e, kısa olmadan da yapardım yani. E, sıkılmadan da yapardım. Neyse arkadaşlar, e, bunu iyi yaptım. E, yaptım. E, birkaç blok koydum. Yanlardan çektim. beş blok uçak e, uçak karantina olmasın diye yanlarından yaptım. Yuvarlakımsı oldu ve kanatlarını yaptım. Yaparken çok heyecanlıydım. Annem inanmaz, yani benim yakın arkadaşlarım bunu yaptığıma inanmaz diye düşündüm. Bu nedenle yaptım ama eğlence amacıyla oldu. Ben de size göstermek istedim. Benim ilk video denemelerim başarısız olmuştu. Neyse arkadaşlar, videoma abone olup like atmayı unutmayın. E, Süper Ay, benim adım Süper Ay Pro. Gerçek adım da Mustafa Burak. Arkadaşlar hayatımı çiziyorum'un gelmesi için videomu, videoma abone olup like atmayı unutmayın ve görüşürüz.